İstiyorum dedim. Söyler misiniz dedim. Tabii dedi. Ne kadar dedi? Dedim 50 milyar dedim. Ben tabii ki bunu düşünemeden 50 milyar diye söyledim. Mustafa Hocam tekrar bunu tamam dedi. Hemen canlı telefonu kapatmadı dedi. Telefonu kapatmadan orada spiker arkadaşımıza verdi. 50 milyar bağış geldi diye bir yerden. Bunu Hamit Duras diye, Yeni Çamoluk Otomotiv diye açıklama yaptı.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen vatandaşlara bağış toplamak için yapılan Türkiye Tek Yürek kampanyasına 50 milyar TL bağış yaptığı iddia edilen Yeni Çamoluk Otomotiv Şirketi sosyal medyanın gündemine oturdu. Firma sahibi Hamit Duras'ın telefonu 50.000 TL'lik bağışın 50 milyar TL olarak açıklanmasıyla mesaj yağmuruna tutulurken o anın görüntüleri de paylaşıldı. TRT1, ATV, Fox, Kanal D, Kanal Avrupa, Kanal 7, Show TV, Star TV ve TV8 Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen vatandaşlara bağış toplamak için ortak canlı yayın yaptı.
3'teyiz. Şu an yönetmenim. Eda konuşuyor. Bir tane not aldım. Yönetmenim özellikle söylememi rica etti. Uzman çavuş onu da buraya yazıyorum.
Türkiye Tek Yürek kampanyası ortak yayını yurt içi ve yurt dışından ulusal ve uluslararası 213 televizyon ve 562 radyonun katılımıyla yapıldı.
İstiyorlar. O yüzden Ahmet'in büyük bağışını söylemeden önce onlara es geçmiş.
Türkiye Tek Yürek Yardım kampanyasında 115.1 milyar liralık bağış rakamına ulaşıldı. 9 milyon adede aşkın SMS gönderildi. Canlı yayın esnasında yaşanan bir olay ise kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Yeni Çamoluk Otomotiv Şirketi'nin kampanya kapsamında depremzedeler için 50 milyar TL bağış yaptığı anons edildi. Rakamın Merkez Bankası'nın bağışladığı rakamdan bile fazla olması dikkatleri bir anda firma üzerine çekerken şirketin sahibi Hamit Duras'ın telefonu da gelen arama ve mesajlarla adeta kilitlendi. Öte yandan rakamın aslında 50.000 TL olduğu ve program esnasında yanlış anons edildiği anlaşıldı.